Çukur yeni bölümden ön izleme.
Sonra da bana dediler işte git çukurun başında dur, mahallenin başında dur diye. Ne oluyor lan? Kardeş, son bir arzun var mı? Babamın oğlu.
Emmi'nin ölümü çukurda taşları yerinden oynatacak. Yamacın kendisini tehlikeye attığını düşünen Vartolu bir kez daha Yamaç'la karşı karşıya gelecek. İkili arasındaki büyük gerilim geçmişin kapanmayan yaralarını açığa çıkaracak. Koçovalılar Emmi'nin yasını tutarken Yamaç, Efsun'un da desteğiyle amcanın gerçek yüzünü Vartolu'ya göstermek için harekete geçecek. Amca yeni hamlesiyle çukurda büyük bir savaş başlatacak, aksiyon dolu anlar nefesleri keserken Yamac'ın yapacağı hamle çukurda yeni bir dönüm noktası olacak. Çukurda finale yaklaştıkça vedalar hız kesmeden devam ediyor. İki bölüm sonra hepimizin çok sevdiği Cumali Koçovalı ölerek çukurumuza, dizimize veda edecek. Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla isyanda olan Çukur amcayı bitirmek için harekete geçecek. Cumali amca yaptığı hain planlarla Çukur'un sonunu ve aynı zamanda karşısında duranların ölümünü hazırlamaya devam ediyor. Fakat artık amca da eskisinden daha rahat. Çünkü saklayacağı hiçbir şey kalmadı. Tüm herkesi karşısına aldı ve Emmi'nin de dediği gibi büyük savaş yeni başlıyor. Vartolu Saadettin yaptıklarından dolayı çok pişman olacak ve herkesten özür dileyecek. Bol aksiyonlu, bol çatapatlı ve fazlasıyla duygusal bir bölüm bizleri bekliyor diyebilirim. Çukur set bilgilerini kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.